Bir erkeğin işte altı yedi kadını, hatta on kadını bir arada idare etmesi bir marifet. Bir kadının da aynı şekilde bir arada, yani beş ya da altı erkeği bir arada idare etmesi marifet gibi algılanıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sanki bu bir yetenekmiş gibi ya da işte bu sınır konusu tamamıyla ihlal edilmiş değil mi?
Şöyle, e, bu sadece kadınlar, erkekler, yani şöyle söyleyeyim sana, dünyada bak, bizim çocukluğumuzda bilmem ne marka çantan olmasa da yaşar mıydın?
Ya işte aslında sadece kadın ya da erkek demek istemiyorum. Gayet mutlu yaşardı.
Gayet mutlu yaşardın.
Evet.
Şimdi o A V M'lere gittiğin zaman kadınlar utanıyor eğer o marka çantası yoksa içeri girmeye. Şimdi ne oldu? Bu arzuların tatmin olması lazım. Bizim çocukluğumuzda ya biz Tofaş'ın kuşlarıyla büyüdük. Serçe, Doğan, Kartal değil mi?
<chuckles>
Hemen hemen herkesin Doğan'ı, Şahin'i bilmem neyi vardı yani. Kimse de dert etmiyordu. Şimdi o bilmem ne üç harfli Alman arabası bilmem ne filan. Hani onlar olmazsa utanıyor. Valeye veremiyor arabayı. Ben sana söyleyeyim, vale almıyor.
Şaka gibi bir toplum olduk.
Bak, vale almıyor. Şimdi ne olacak? Arzu, arzu, arzu. Dolayısıyla arzuya bu kadar talep varsa diyor ki erkek, ben her gün aynı yemeği yemem diyor. Madem param var, gücüm var, oyun var, buyum var. Ben diyor masaya koyuyorum açık büfeyi diyor. Bir gün zeytinyağlı yiyorum, bir gün et yiyorum, bir gün bilmem ne yiyorum. Çeşit yapıyorum diyor. Kadın da diyor ki ne güzel bundan çanta alırım, bundan bununla tatile giderim diyor.
O kadar basit düşünüyor yani.
Bu dünyanın şu an şeyi yalansa yalan.
Evet ya.
Buyurun. E sen gel Vadi İstanbul'a, ben sana göstereyim. E gel gidelim sen de Zorlu'ya. Gel gidelim sen de Kuruçeşme'ye. Orada tezgahlar açılıyor.
Ya bence yakışıklı erkek yok ya, parası olan erkek var kadın için.
E tabii canım, yani artık paran var artı bir de yakışıklıysan zaten sadakat artık senden beklenmiyor bile.